Ne kadar erken çıkarsa gitsin. Sen tamam. bak tamam. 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 bir şey söyle. Sen tamam. içerideki belayı def ettir. Def et, def et. Belayı def et. Yani Benim de... bir sorun olur, gelirim ben sana yaparım. Sen bana olursun, eyvallah. Geride kimse yoktur ama ben ilgi kişiye talimat verdiysem, benim lafım ilgi kişi hareket ediyorsa sen gelenleri toplamakla bitiremezsin ki. Onu söylemeye çalışıyorum. Hayır, bunlar normal birileri değil diyor. Bakıyorum, bak. ben zaten... Niye çok iyi yani. Gelen ölümler niye orada çoğalıyor? Yani de, de, burada... De. Burada olay ben şöyle bakıyorum. Hastane yoğun bakım dediğin nedir? Hayat kurtarma değil mi? Bunlar diğer hastaneden ölmek üzere olan hastaları topluyorlar. Hı hı. Gittiğim poligondan giriş saatin, çıkış saatin, yanındaki güvenliğin arttırılması, ailen, ailenin kimle konuşuyor, kız kardeşin kimle konuşuyor, baban nereye gidiyor. Yani mevzu burada farklı bir şey. Psikolojik savaştan ziyade artık mevzu şey mevzusu değil kasıtlı olarak zarar vermiyoruz. Ama karşındaki adil insan değil. Bak sen hala normal Hiç insanın yapacağı değil. bir şeyi konuşuyorsun. Şimdi, Aynen. Demin bir şey söyleyeyim. Anlıyorlar. Son bir şey söyleyeyim, müsaade edeceğim. Diyelim ki birinin benimle sorunu var. Ben gider o biriyle hesaplaşırım ama bilmediğim birileri birilerini gönderiyorsa, hangi birini alabilirsin Yani sağdan mı şey yapacaksın soldan mı, hanımı bakkara giderken mi, babası camiye giderken Allah mi, kardeşim giderken ne, mi? Neyin tecrübünü alacaksın?

you know